Bahar abla
Annene bakmaya geldim.
ee, uyuyor. Daha uyanmadı.
İyi mi? Tamam. İstersen bu gece ben...
Yok, ben kalacağım.
Aa,
Ee, zaten konuştuk bunu.
tamam.
Ben de buradayım zaten.
Tamam.
Tamam, ben geçeyim.
Tamam. Bir şey olursa istediğin zaman ara beni.
Tamam.
Tamam.
Bahar bir konuşalım mı?
Ne? Neyi?
Ee, bizi. Gelsene.
Evet. Bir...
Evet. Artık sevinecek şeylerimiz de var.
Evet.
Rengin ameliyattan çıktı. Oğlum eve geri dönüyor. Ee, ve son birkaç gün zor badireler atlattık.
Evet.
Bahar, ben tüm bu süreçte bir şey fark ettim. Hayatımızdaki olaylarda sevdiğimiz insanların başına gelen iyi ya da kötü şeyler bitmeyecek. Ve sen hep onlar için koşturmaya devam edeceksin.
Evren yine aynı ne söyleyeceğini biliyorum.
Hayır, hayır bilmiyorsun.
Ya ben...
Bunları söylemeyeceğim. Böyle bir şey söylemeyeceğim. Ben seni olduğun gibi seviyorum diyordum. Ama aslında değiştirmek istemişim seni. Ailenle ilgili konularda bile.
Evren. Sen ben ne yaşarsam yaşayayım bana hep destek oldun.
Ama hep içten içe benim ol istedim. Yani istemişim. Önceliği kendine ver derken aslında kastettiğim bendim. Yani benmişim. Ve ben sonra şunu fark ettim. Ben başkalarına yardımcı olan Bahar'ı seviyorum. Ben bu Bahar'ı seviyorum. Ailesiyle ilgili konularda da, herkesle ilgili konularda da. Ve bundan sonra seni değiştirmeye çalışmayacağım. Seni bu kez gerçekten olduğun gibi seveceğim.
Bu bana bugüne kadar söylediğin en güzel şey.
Peki kaldığımız yerden devam edebilecek miyiz? Anladım. Benim en büyük yanılgım bu. Yani sevginin de yön değiştirmiş olabileceğini unutmak. Olsun. Ben seni bu yanını da seviyorum. Gözlerinin hiç yalan söylemeyi becerememesi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.